Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani'nin İstanbul Atatürk Havalimanı Devlet Konuk Evi'ne gelişi sırasında direğe çekilen Kürdistan bayrağı Büyük Birlik Partililerce protesto edildi. HDP Genel Merkezi'ne etek atmıştım. Şimdi de Barzani'ye fantezi iç giyim atıyorum diyen eski Büyük Birlik Partisi Bolu İlçe Başkanı Mahmut Alan gözaltına alındı.
Hiçbir devletin tanımadığı
Atatürk Havalimanı'na gelen eski Büyük Birlik Partisi Bolu İlçe Başkanı ve yanındaki 4 kişi Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani'nin İstanbul Atatürk Havalimanı Devlet Konuk Evi'ne gelişi sırasında kapının önündeki direğe çekilen Kürdistan bayrağı için protesto eylemi yaptı. Alan ve beraberindekiler Atatürk Havalimanı iç hatlar geliş kapısı önüne gelerek içeri girmek istedi. Ellerinde Türk bayrağı olan grup güvenlik görevlileri tarafından durdurularak içeri alınmadı. Alanın tepkisi ise cinsiyet ayrımcılığı ve nefret söylemini körükleyecek türdendi.
Bugün bu Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında bulunan topraklarımızda Kürdistan adı anıldı. Paçavrası bu direkte dalgalandı. Bizim Türk bayrağının yanında hiçbir şekilde terör örgütlerinin paçavrasını kabul etmiyoruz. HDP Genel Merkezi'ne PKK'lılara etek atmıştım. Şimdi de Barzani'ye bak fantazi iç giyim atıyorum, tamam mı? O Barzani gelsin bunu giysin.
Havalimanı polisi Mahmut Alan'ı gözaltına alarak Atatürk Havalimanı karakoluna götürdü. Alan'ın karakoldaki ifade işlemleri sürüyor.